Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta Yay burcunun tarot falına bakacağız. Bakalım kartlarımız bize bu hafta Yay burcu ile ilgili neler söyleyecek. Özellikle iş hayatı ile ilgili, aşk hayatı ile ilgili süregelen yaşantısı, istedikleri, istemedikleri, alması gereken önlemler, yapması gerekenler hepsine bakacağız arkadaşlar. 8 kartla bakıyorum. İlk 4 kartı seçip yorumlayacağım. Sonra eşleştirerek diğer 4 kartımıza bakacağız. Hemen Yay burcu için ilk 4 kartımızı seçelim. Birinci kartımız, ikinci kartımız, üçüncü kartımız, gerçekten kart seçmek çok zor. Bu da dördüncü kartımız. Evet arkadaşlar, her şey gönlünüzce olsun diyerek hemen ilk kartımıza bakalım. İlk kartımız kılıç altılısı. Gördüğünüz gibi bir kıyıdan başka bir kıyıya gidiyoruz ama bu bizim için iyi olacak. Gerçekten refaha ereceğimiz bir kıyı olacak bu. Yeni ortamlara girebilirsiniz, yeni arkadaş ortamına girebilirsiniz ya da yeni iş teklifi alabilirsiniz. Bunun için bir mekan değişikliği olabilir sizin için. Ama burada yapmanız gereken en önemli şey arkadaşlar, bu kıyıya, yani dönüp baktığınızda bu kıyıdaki bütün her şeyi bitirmeniz lazım. Yani o kıyıya geçtiğinizde yanıma şunu aldım mı, şu işi bıraktım mı, ne yapmam gerekiyorsa bunun hepsini bitirip öyle gitmeniz gerekiyor ki daha huzurlu olasınız arkadaşlar. Bu bir. İkincisi, yeni bir arkadaş ortamına girebilirsiniz. Partneri olmayan yay burcu arkadaşlarım için söylüyorum özellikle, bu arkadaş ortamında yeni partnerinizle tanışabilirsiniz. Bunun da müjdesini vereyim ama bizim için gerçekten böyle kaostan dinginliğe giden bir yol olacak bu. Sessiz, sakin, ferah bir yol olacak. Gerçekten Kendimizi dinleyebileceğimiz ve kafamızın rahat olacağı bir dönem olacak ve huzurlu bir dönem olacak bu. Yani olumlu olacak bizim için, olumsuz değil. Bunu da söyleyeyim. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyeyim. Artık neyse gerçekten gönlünüzden geçen o olur inşallah bu yeni kıyıda da arkadaşlar. Her şey olabilir ama hazırlıklı olun. Yeni yeni teklifler, çünkü sanki bir sayfayı kapatıp başka bir sayfa açıyormuşsunuz gibi düşünün kitaptan. Hangi satırları okuyacağınızı bilmiyorsunuz sadece. Daha dikkatli olun bu yüzden. Geldik kılıç altılısından kılıç sekizlisine. Ferah dedik ama zamanla aşacağımız bir kısıtlama dönemine gireceğiz ya da girdik. Çok çabuk geçiriyoruz arkadaşlar. Bunu da söyleyelim. Şimdi burada çok önemli bir nokta var. Neden kısıtlama dönemi? Çünkü zamanla aşılacak bir kısıtlama dönemi. Çünkü kendimizi birazcık bağlamışız. Gördüğünüz gibi istersek bu bağlardan çok çabuk kurtulabiliriz. Çünkü o kadar sıkı sıkı değil ve arkamızda kılıç ve yakında da şatomuz var arkadaşlar. Kalemiz var. Yani istersek bu iplerden çabucak kurtulup o zaman, yani kısıtlama dönemine girmeden de kurtulabiliriz. Burada bir ayrıntı daha var. Gözlerimiz bağlı arkadaşlar. Buradaki gözlerimizin bağlı olmasının en büyük nedeni gerçekleri görmek istemiyorsunuz ya da görmemezlikten geliyorsunuz. Bunun yerine kafanızda kurmak, düşünmek, üretmek size daha olumlu geliyor belki de ama bu yaptığınız yanlış ki bu yüzden de ilişkinize, özellikle ilişkinize çok büyük zarar veriyorsunuz. Yani partnerinizle ilgili aldığınız kararlar neyse ya da kafanızda soru işaretleri neyse bunlar tamamen sizin kendi kuruntularınız, kendi avuntularınız arkadaşlar. Birazcık şu gözünüzdeki perdeyi kaldırdığınızda hiçbir şeyin sizin düşündüğünüz gibi olmadığını göreceksiniz. Bunu da söylüyor bu kartımız bize. Lütfen arkadaşlar bu bağlardan bir an önce kurtulalım. Yeni bir döneme geçiyoruz. Kendimize ayak bağı olmasın ki gerçekten kupa üçlüsü geliyor. Gördüğünüz gibi 3 tane kadın burada bir kutlama yapıyor ve etrafımız bereketle dolu. İstediğiniz bir ilişkiyi kuracak ya da bulacaksınız arkadaşlar. Bunun müjdesini vereyim ve mutlu olursa olsun mutlu sonuçlara kavuşacaksınız. Yeter ki şu bağlardan kurtulalım yay burcu arkadaşlarım. Çok güzel bir haber alacaksınız. Bu haber aile içinde böyle bayram sevinci, bayram coşkusuyla kutlanacak. Artık söz mü olur, nişan mı olur, yeni iş teklifi aldınız, bunun müjdesi mi olur? Bunun Yoruma yazmak kısmı sizde artık. Neyse alacağınız teklif yazın arkadaşlar. Ama ne olursa olsun isteklerinize ve hedeflerinize zamanla ulaşacaksınız. Bunun da müjdesini verebilirim. Aile içinde huzurunuz, bozukluklar varsa bunlar bitecek. Özellikle kadın yay burcu arkadaşlarım, eşinizden şikayetçiyseniz bu aralar çok kısa sürede bitecek ki bu şikayetler de birazcık kendimiz 1'e 5 katıyormuşuz gibi görünüyor. Haberiniz olsun. Ona da dikkat edelim ama. <laughs> Aynı zamanda arkadaşlar partneri olmayan arkadaşım da çok kısa sürede partneriyle karşılaşacak. Bunun da müjdesini verelim. Wow, wow, wow. Kılıç tılsım dörtlüsü. Gördüğünüz gibi her yerimiz para dolu. Ayaklarımızın altı, kucağımızda, kafamızda da para var arkadaşlar. Ve arkamızda da maşallah gökdelenleri var. Şu kartımız bize maddi açıdan hiç sıkıntı çekmeyeceğinizi, tamamen refaha ereceğinizi söyleyen kartımızdır. Ama kazanmak size yetmeyecek. Daha fazlasını isteyeceksiniz. Bu da hırsınızın büyümesine neden olacak. Bu da sizin çok yıpranmanıza neden olacak arkadaşlar. Çok dikkat edin derim. Hırsınız gözünüzü kapamasın. Buna dikkat edin derim. Yoksa para kazanın, daha fazla kazanın. Allah size ne veriyorsa bize de versin, <laughs> öyle söyleyeyim. Ama lütfen hırsınızın kurbanı olmayın. Yani bir kumar masasında hep kazandınız, bir kere kaybettiniz diye bütün parayı yatırmayın. Misal örnek veriyorum. Sadece ne zaman nerede kaybedeceğinizi iyi bilin. Wow, ama aşk hayatınızda da arkadaşlar şöyle bir problem olacak. Partnerinizle özellikle belli bir aşamaya geldiyseniz partnerinizden biri inat yapacak. Partnerlerden biri inat yapacak. Benim dediğim olsun diyecek. Ki çok güzel bir haber almışken bunu yaşayacaksınız maalesef. Aynı zamanda partnerlerden biri sadece benim dediğim olsun, ben böyle istiyorum diyecek. Bu sorunu aşmanın tek yolu da arkadaşlar ılımlı yaklaşmanız. Aynı şey sizin için de geçerli. Baktınız hep benim dediğim olsun, benim istediklerim olsun. İlişkinizde böyle yaklaşıyorsanız ve böyle bir tutum sergiliyorsanız arkadaşlar bilin ki ilişkinizde sıkıntıya gidecek ya da bitişe gidecek. Eğer partneriniz ılımlı davranmazsa ki baktınız davranmıyor, ilişkiniz biter. Bitmemesi için arkadaşlar biraz da siz de ılımlı olun derim. Evet, sizin için 4 tane daha kart seçeceğim arkadaşlar. Bunu yapmadan önce Açıklama kısmına Instagram hesabımın linkini bırakacağım. Tarotçu geldi hanım diye. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Sormak istediğiniz özel sorularınız varsa sorabilirsiniz. Ya da sizin için özel tarot açılımı yapabilirim. Ya da yıldız haritanıza bakabilirim arkadaşlar. Ki gerçekten yıldız falına inanılmaz talep var. Kesin ve net sonuç veriyor. Özellikle ilişkilerle ilgili arkadaşlar. İşte ex partnerim geri dönecek mi? Bu kişi hayatımdaki doğru kişi mi? Bu kişiyle mi evleneceğim? Ne zaman evleneceğim? Platonik düşündüğüm kişiyle bir birlikteliğim olacak mı? Evlilik hayatında şu noktaya geldik. Boşanma ya da barışma olacak mı? Partnerim beni aldatıyor mu? Aklında başka birisi var mı? Bunun gibi ne kadar soru işareti varsa kafanızda hepsinin cevabını size verebilirim, size söyleyebilirim arkadaşlar. Tabii işiniz için de geçerli bu. Şöyle bir adım attım, benim için olumlu mu değil mi diye. Yeter ki bana ulaşın. Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Bundan sonra ara ara çekilişlerim olacak. Katılmaya hak kazanmış olursunuz. Gelelim diğer 4 kartımıza. Dünya kartımız. Arkadaşlar bir kitap okudum geçen. Adını vermeyeyim burada. Şu dünya kartından, yani tarot kartlarından bahsediyordu ama bu zaman ötesinden gelen bir kitap. Çok ürkütücü, hatta okuyanın delirdiği söylenen, hani böyle nusrasının 20. 30. kopyasının da kopyasının günümüze kadar gelmiş bir kitabı. Aynen bu karttan bahsediyordu. Yani Kuzeydoğu, Kuzeybatı, işte Güneydoğu, Güneybatı tanrılarından bahsediyordu. Tabii tek bir yaratıcı var, o haşa şeydir, onun yarattıklarından da, hani güç verdiklerinden diyelim zamanında. Biri insan, biri kartal, biri inek, biri de aslandır ve bunların hepsi insan yüzüne benzer diyordu. Bir bunda var bu işaretler, bir de kader kartında var ama dünya kartı daha iyi ki bu temsil ettiği kişiler de tamamen iyilik için savaşan tanrılarmış ya da güç verdi diyelim. Hani mitolojide diyelim arkadaşlar. Gerçekten böyle tüylerim de zaten diken diken oldu gene. Kitap aklıma gelince bu geçen bayağı derinlemesine girdim bu konuya, kitaba daha doğrusu. İnanılmaz şeyler var. Nasıl büyüler var ya da nasıl büyüler bozuluyor. Gerçekten insan dediğim gibi 30. ya da 40. nesil kopyasını okuyorsunuz ki gerçeği bile değil. Hani onun hakkındaki yorumları ya da yazılmış bazı şeyleri insan gerçekten aklını kaçırıyor. Bu da öyle bir durum ki orada da tarotun ne kadar eskiye dayandığından bahsediyordu ki çok kısa bir bölüm zaten kitabın yarısından yarısı bile yokmuş neredeyse, o kadar parçalanmış bir kitap.
Neyse adını vermeyeyim. İsteyen olursa özelden yazsın. O ayrı bir konu tabii. Dünya kartımız arkadaşlar mutlu sonuçların kartıdır. Gerçekten ki dünya kartı 21 numaralı, yani arkana kartlarının son seri kartıdır. Gerçekten gideceğimiz kıyıda mutlu sonuçlara ulaşacağız. Ufak tefek problemler olacak ama bunları da aşarken hem eğleneceğiz hem de hiç zorluk çekmeyeceğiz arkadaşlar. Ama dediğim gibi gerçekten mutlu sonuçlara ulaşacağınız bir kart çıktı hanenize ki bu saatten sonra o kitabı okuduktan sonra yeri benim için ayrıdır. Kıymetini çok daha iyi bilin derim. Genel yorumuna gelirsek arkadaşlar, dünya kartımız bize doğru zamanda doğru yerde olduğunuzu söyler. Karttaki 4 figürümüz istediğiniz her şeyi yapacak, güçlü olacağınızı, daha doğrusu o güçlerden yardım alacağınızı söyler bize. Lütfen çok iyi değerlendirin bunu. Arkana kartlarının dediğim gibi son kartıdır ve şans getiren, mutluluk getiren kartlarından bir tanesidir. Hatta en iyisidir diyebilirim arkadaşlar. Her ne kadar her şey yolunda gitse de sorunlar yaşayacak mısınız? Yaşayacaksınız ama bunlar çok çabuk atlatacağınız ufak tefek problemler olacak. Bunu da söyleyeyim arkadaşlar. Çok kısa sürede, yakın zamanda çok güzel müjdeler alacaksınız ki zaten yeni bir refa giriyorsunuz ki sonu sizin için çok güzel bitecek. Bunu da söylemiş olayım arkadaşlar. Olumlu haberler alacaksınız. Bunu da söylüyor bu kartımız bize. Aynı zamanda şunu da söyleyeyim. Yani sizin tarafınızdan adımların atılması da lazım. Yani mutluluğa böyle tek ulaşmıyorsunuz. Siz bir adım atın. Evrenin size 10 adım attığını zaten göreceksiniz arkadaşlar. Aşk hayatınızda da büyük engeller ortadan kalkacak. Bunu söyleyeyim. Bazılarımız için evlilik kartıdır. Bazı arkadaşlarımız için hani ayrılmak isteyip de bunu dile getiremeyen arkadaşlarımız için ayrılık kartıdır. Yani her istediğiniz iyi anlam, yani sizin istediğiniz doğrultuda olacak. Bunun da müjdesini vereyim arkadaşlar. Gerçekten ne olursa olsun mutlu sona ulaşacaksınız diyebilirim. Wow, gerçekten bunun için ayrı bir video çekmeyi düşünüyorum. Hatta size daha detaylı anlatabilmek için. Aşıklar kartımız. Wow, wow, wow. Bu arada şunu söyleyeyim.
Partneri, eşi, hani böyle genelde karşılaştırma yapmam ben ama kartlar birbirine çok benzeyince söylemek zorunda hissediyorum kendini. Eşi, partneri, sevgilisi, aklındaki kişi, ex partneri, yay ve oğlak burcu olan çiftlerimiz varsa aynı kartlar çok çıktı size. Özellikle hani ex partneri yay oğlak olan varsa lütfen fırsat verin. Sizden şans istiyorsa fırsat verin. Hatta bu videoyu izleyin ya da bir yay oğlak burcunun videosunu izletin. Aynı şekilde siz de şans vermeniz gerekiyorsa verin. Yıkıcı olmayın, yapıcı olun arkadaşlar. Bunu da söylemiş olayım. Kartımıza gelirsek arkadaşlar, kafanızdaki bu perde, soru işareti neyse çok kısa sürede bitecek. Çünkü olumlu ve mutlu haberleri beraberinde getiriyor. Aşıklar kartı bize karşılıklı uyumu tekrar sağlayacaksınız. İlişkinizde her şey düzene girecek. Tıkanıklıklar ya da hani bunun gibi böyle küçük pürüzler varsa ortadan kalkacak arkadaşlar. İkilemler ortadan kalkacak, soru işaretleri ortadan kalkacak ki bu soru işaretleri en çok sizin kafanızda olan soru işaretleri, sizin gereksiz yere yarattığınız soru işaretleri diyeyim arkadaşlar. Ya da durum farklıysa, evliyseniz hani varsa aldatıyor mu gibi böyle durum böyle değil arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Partneri olmayan ya da partneriyle sorunları olan arkadaşlarımız varsa şunu söyleyeyim. Geçmişinize çok örtü çekeceksiniz ve çok büyük bir sorumluluk altına gireceksiniz. Tek bir sevgiyle de yetineceğinizi söylüyor Aşıklar kartı bize. Büyük adımlar atacaksınız aşk hanenizle ilgili arkadaşlar ve böyle olumlu yönde olacak bu adımlar sizin için. Süregelen yaşantınızda yeni bir yol ayrımı çıkabilir karşınıza. Bu yol ayrımını seçerseniz hayatınızda hiçbir değişiklik olmayacak. Sadece kendinizdeki bilmediğiniz özelliklerin gün yüzüne çıktığını fark edeceksiniz. Aa, şöyle bir özelliğim de mi varmış gibi. Ama seçmezseniz de dediğim gibi hiçbir değişiklik olmayacak. Yani göle bir küçük bir taş atmış ve dalgalanmış gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Ama ne olursa olsun ilişkilerinizde sizi derinden etkileyecek yoğun bir sevginin işaretidir Aşıklar kartı. Bu yüzden lütfen şu bağlarınızdan bir an önce kurtulun arkadaşlar ki aşk hayatınızda da iş hayatınızda da mutlu olun. Çünkü Aşıklar kartı kariyeriniz çıktıysa da özellikle ortaklı bir işiniz varsa, yani ortak bir işiniz varsa Ortağınızla da işleriniz bozulmuşsa, uyumunuz bozulmuşsa, bir şekilde kontak sağlayamıyorsanız bitecektir arkadaşlar. Ortağınızla da doğru yolu bulacaksınız. Sorunlarınızı gidereceksiniz ve işinize devam edeceksiniz ya da iş arkadaşlarınızla da ilgili sorunlarınız varsa bunlar da bitecek arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. İşinizle de ilgili sorunlarınız varsa bunlar da bitecek. Yani sadece iş hayatınız değil, işinizle de ilgili sorunlarınız bitecek. Wow. Geçelim diğer kartımıza. Kupa Kralı. Çok yoğun duygular içinde olacağız. Bunu söylüyor bu. Romantikleşeceğiz. Baya baya hem de. Çünkü Kupa Kralı ve Tılsım Kralı'nın yeri ayrıdır. Tılsım parada zirve yapacağınızı söyler. Kupa Kralı da manevi anlamda zirvede olacağınızı söylüyor arkadaşlar. Gerçekten çok ama çok romantik bir dönemde olacaksınız. Bu yüzden gerçek dünyayla hayal dünyasını birbirine çok karıştıracaksınız ki özellikle bunu iş hayatınızda çok yapacaksınız arkadaşlar. Buna çok dikkat edin. Böyle bu yüzden gerçek dünyayla hayal dünyasını karıştırdığınız için istemsiz bazı kurallara karşı gelmek isteyeceksiniz. Kendi dediğinizi yapmak isteyeceksiniz. Bu da sizin için çok olumsuz sonuçlara yol açacak. Niye diyeceksiniz? Çünkü tahtımız denizin üstünde arkadaşlar. Tamam, deniz dalgalı, gemiler var, batmıyor ama batmayacak anlamında da değil. Ama dipten kurtulmuşsunuz. Özellikle alacağınız güzel haberler dedik ya, hani aile içinde pozitif bayram sevinciyle coşkulanacak. O dipten gün yüzüne çıkacak arkadaşlar. Bek duygularınız manevi anlamda. İş hayatınızda da böyle olacak ama dibe batmaması için lütfen kurallara uyalım. Yapmanız gereken neyse onu yapalım. Hayal dünyasıyla gerçek dünyayı birbirinden ayıralım. Böyle duygularımızı lütfen fazla taşırmayalım. <laughs> Yoksa tahtımızdan oluruz arkadaşlar. Bunu da uyarmak benim görevim. Evet Yay burcu arkadaşlarım. Gelelim son kartımıza. Değnek yedilisi olmazsa olmazlarımızdan. Gördüğünüz gibi kendimize bir tepe seçmişiz arkadaşlar. Bu tepede bize uzanan değneklere karşı kendimizi savunuyoruz.
Dikkatli ve tutumlusunuz ki öyle olmak zorundasınız zaten. Ama görüş ve inançlarınız yüzünden çok büyük haksızlığa uğrayacaksınız ve kendinizi kanıtlamak zorunda olacaksınız. Böyle bir ortama gireceksiniz arkadaşlar. Ama bizim için daha önemlisi üçüncü şahıslar. Üçüncü şahısların etkisi çok ki bizim ne kadar mutlu olduğumuzu görüp kıskanıp hasettinden çatlayanlar bize güneşe çamur atmaya çalışacaklar arkadaşlar. Bunlara sakın izin vermeyin. Üçüncü şahıslara karşı direnin, savaşın. Kazanan zaten siz olacaksınız ama hırsınızın gözünüzü kapatmasına sakın ama sakın izin vermeyin arkadaşlar. Aşk hayatınızda da partnerinizle sorunlarınız varsa bunun en büyük nedenlerinden bir tanesi partnerinizin sizi aldatıyor olması değil, partnerinize birinin göz koyması olabilir. Bu yüzden aşk hanenizde partnerinize, eşinize daha doğrusu lütfen çok dikkat edin derim. Zaten kaybetmeyeceksiniz ama kaybedecekseniz de savaşarak kaybedin. Hani aman Allah'ından bulsun demeyin. Evet arkadaşlar, Yay burcu bu hafta böyleydi. Bence çok güzel çıktı. Dünya kartı sizinleydi. Benim artık favori kartım bu diyebilirim. <laughs> Neyse, kanalıma abone olup yorum yaparsanız gerçekten çok sevinirim ki yorumlarınız benim için çok önemli. Aynı zamanda Instagram hesabından takip edebilirsiniz ve aklınızda ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız falınızdan ister tarot falınızdan size söyleyebilirim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.